Allahu Teala bizlerin tövbesinden sonraki zamana bakar. Eğer tövbeden önceki zamanı yargılayacak olsaydı Hazreti Ömer radıyallahu anh peygamber düşmanıydı. Bakın peygamber düşmanıydı ama peygamberin övgüsüne layık bir sahabe oldu. Niye? Tövbe ettikten sonra geri dönüp bakmadı artık. İleriye baktı. Biz ne diyoruz? Ya bu saatten sonra adam tövbe etsen olur, etmesen olur. Vallahi bu din bu Müslümanlardan çektiğini kafirlerden çekmedi. Bu din bu Müslümanlardan gördüğü zararı kafirden görmedi. Allah düzelmeyi nasip eylesin. Bak sokakta fetva veriyoruz. Kahvede fetva veriyoruz. Caminin önünde fetva veriyoruz. Kendi kendimize. Ya bu saatten sonra seni Allah affetmez iken bak. Allah'la anlaşman mı var? Haşa. Ya bu saatten sonra bu kadar zina et, bir kadın düşün kötü yola düşmüş, tövbe etmiş. Rabbim cümlemize tövbeyi nasip eylesin. Mümine düşen nedir? Bu tövbe eden kadına, kadına her türlü desteği vermektir. Maddi ise maddi, manevi ise manevi, yani sahip çıkmaktır. Biz ne diyoruz? O elli yaşına kadar yemediğin ara kalmamış, bu saatten sonra gelmiş, yatıp kalkmayla bir de böyle fetva veriyoruz. Bunu konuşan insan kafirliğin en büyük adayıdır. Niye? ALLAHADINA konuşmayın diyor Allah-u Teala. Allah adına milleti aldatmayın diyor. Bakın bunu uyaran kim? Hazreti Allah. Benim adıma konuşmayın diyor. Ben dilersem affederim, dilersem ceza veririm. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatma'ya, Fatma anamıza seslenirken ne diyor? Kızım Fatma, baban peygamber olduğuna güvenme diyor. Diğer taraftan ne diyor? Öyle bir iman gördüm, öyle bir ihram gördüm ki Ömer'de ihram yerden sürünüyor. Soruyorlar ya Resulallah bu nedir? Ömer'in imanıdır diyor. Yeter ki tövbe ettikten sonra kalbimize iman gelmişse, kalbimize İslam'ı yerleştirmişsek Allahu Teala bizim tövbemizden sonraki zamanımıza bakar. Tövbemizden evvel ya ben çok takıldım harama. Allahu Teala diyor ki tövbe et gel. Ya ben işte bu kadın olsun erkek olsun. Ben haram yollara çok gittim.
Kulu yargılayacak olan kim? Allah. O da bize bu tövbe kapısını açmış mı? Açmış. O zaman bu saate kadar nasıl yaşadıksa yaşadık. Rabbim günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Bu saatten sonra Hazreti Mevlamıza dönersek, dönersek, bakın bu saatten sonra Hazreti Mevlamıza dönersek Rabbim ne yapar? Tövbelerimizi kabul eyler inşallah. Ne zamana kadar yaşayacağız? Onu biz de bilmeyiz. Bak dün bir arkadaşımız, bir kardeşimiz yatsı namazını kılıyor, daha kırk kırk beş yaşlarında. Evine gidiyor, bir kalp ruhunu teslim ediyor. Rabbim Allah'a şükür ki namazdan çıkıp evine gittiği zaman ruhunu almış. Bir de meyhaneden çıkıp evine gittiği zaman almak vardı. Bir de meyhanede vardı. Bir de zina üstünde vardı. Bir de faiz yerken vardı. Demek ki elimize fırsat düştüğü zaman ne zaman? Şu zaman. Artık her şeye Rabbim tövbe edenlerden, tövbesi de kabul olanlardan olmaya nasip eylesin inşallah. Buyurun şu cuma vakti hep beraber bir tövbe edelim. Rabbim inşallah tövbelerimizi kabul eyler. İnşallah evlatlarımıza, bizlere, gelecek neslimize imanı kamil nasip eyler inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El-Azim, El-Kerim,